Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere A yüz birden aldığımız hi level televizyonumuzu kablosuz bir şekilde internete nasıl bağlayabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar kumandayı elimize alalım. Kumandayı elimize aldıktan sonra şurada bir tuş var. Bu tuşa bir defa basıyoruz. Önümüze bu şekilde bir menü geldi. Ağ ayarları var. Bunu tıklıyoruz. Kablosuz ağa tıklıyoruz hemen altta. Tıkladık. Buradan da Wi-Fi'niz eğer ki kapalıysa ok tuşuyla açıyorsunuz. Açtıktan sonra şurada dönen okta liste gelecek. Wi-Fi listesi. Geldi arkadaşlar. Bir sürü Wi-Fi listesi geldi. Biz burada kendi Wi-Fi'mizi seçiyoruz. Siz de Wi-Fi'nizi seçeceksiniz. Şurada kara kartal var. Onu seçeceğiz. Ok tuşuna basıp şimdi şifreyi girmemiz gerekiyor. Ben göstermek amacıyla e, rastgele bir şifre gireceğim. Şöyle diyelim şifrenizi girdiniz. Siz bu şekilde şifre gireceksiniz. Hemen aç, şu tuşa bir defa basıyorsunuz. Şu tuşa. Bir defa bastık. Önümüze bu şekilde menü geldi. Şu alt tuşları kullanıyoruz arkadaşlar. Şu alt tuşu kullanıyoruz. Aşağı geliyoruz. Bağlan diyor. Bağlana tıkladığınız zaman ok tuşuna basarsanız zaten direkt bağlanıyor. Ya da iptal edebiliyorsunuz. Şuradan da şifre göster kısmı var. Tıkladığınız zaman şifre gösteriyor. Kontrol etmek amacıyla. Siz diyelim ki bağlandınız. Bağlandınız. Ee, Google Chrome'a ve YouTube'a nasıl gireceksiniz? Size onu da göstereyim arkadaşlar. Şurada bulunan şu tuşa var ya. Şu tuşa bir defa basıyoruz. Bakın önümüze bu şekilde bir menü geldi. Şu Live T V, T V kanal listesidir. Buradan T V direkt gidiyor. Siz yan tuşları kullanarak Chrome ve YouTube üzerine geliyorsunuz. Diyelim ki YouTube'u açacaksınız. Ok tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi açıyor. Tabii ben interneti bağlatmadım ondan. Şuradaki tuş da bakın şu tuş geri tuşudur. Geri çıkmak istediğiniz zaman o tuşa basarsanız bir defa bastık, geri geldi. Bu şekilde de Chrome'a da girebilirsiniz. Tekrar T V'ye gitmek istediğiniz zaman şu Live T V var ya, şu. Buna gelip ok tuşuna basıyorsunuz ve normal kanal listesine geçiyor. Videomuz bu şekilde. Takıldığınız bir nokta olursa yorumlarda belirtin, size yardımcı olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.